Arkadaşlar merhaba. Türk Telekom ile ilgili bir haber var. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. Türk Telekom tıp ile gerçekleştirdiği yeni deneme çalışmalarını duyurdu diye. Burada tıpın açılımı arkadaşlar Telekom Infra Project diye. Burada haber şöyle. Türk Telekom beş G için teknoloji ve ürün seçeneklerini zenginleştirmek, kurulum ve yönetim süreçlerini hızlandırmak için açık kaynak üzerine çalışmalarına devam ediyor. Şirket üyesi olduğu açık sanallaştırılmış arayüz standartlarını belirleyen ve ilgili ekosistemin gelişmesine yardımcı olan Telekom Infra Project ile, yani kısaltması tıp arkadaşlar, ayrıştırılmış baz istasyonu seviyesinde yönlendirici çözümünü denediğini G S M A Mobil Dünya Kongresi kapsamında duyurdu. Türk Telekom beş G'nin ihtiyaçlarına yönelik oluşturduğu projeleriyle küresel ölçekte teknoloji gelişimine katkı sağlamaya devam ediyor. Açık mimarileri destekleyen şirket mevcut taşıyıcı şebeke çözümlerini zenginleştirmek için iki G, üç G, dört G ve beş G baz istasyonlarının trafik iletimini sağlayan açık ve ayrıştırılmış çözümler konusunda çalışmalara başladı. Şirket bu kapsamda üyesi olduğu açık sanallaştırılmış arayüz standartlarını belirleyen ve ilgili ekosistemin gelişmesine yardımcı olan Telekom Infra Project ile işbirliği yaptı. Türk Telekom İnovasyon Merkezi'nde donanım ve yazılım katmanlarının ayrıştığı ve bu sayede esnek, çevik ve tedarikçi bağımsız açık taşıyıcı şebeke çözümleri üzerine ortak deneme çalışmaları yapılmaya başladı. Türk Telekom Teknoloji Genel Müdür Yardımcısı Yusuf Kıraç konuyla ilgili yaptığı açıklamada şirket olarak yeni nesil şebeke teknolojilerini destekleyen ekosistemi oluşturmak için açık kaynak ve açık arayüzleri destekliyoruz. Tıp operatörlerle birlikte belirlediği ortak hedefler ve sağladığı koordineli çalışan ekosistemi sayesinde açık ve ayrıştırılmış şebeke çözümlerinin geliştirilmesi için önemli bir zemin oluşturuyor. Bu kapsamda şirket olarak birçok tıp projesinde rol alarak yeni nesil teknolojilerin oluşmasına önemli katkılar sağlıyoruz. Tıp ve çözüm ortakları ile işbirliğimizin artarak devam etmesiyle birlikte bunun gibi çok önemli projelere imza atacağımıza inanıyoruz dedi. Meta Bağlantı Teknolojileri ve Ekosistemleri Müdürü ve Tıp Teknolojileri Avrupa ve Orta Doğu Başkanı Artendu ise şunları söyledi. Tıp olarak ayrıştırılmış baz istasyonu seviyesinde yönlendirici ekosistemini inceleyip geliştirdik ve bizler ulaşım konusunda açık ve ayrıştırılmış çözümlerin giderek daha fazla benimsendiğini görmekten heyecan duyuyoruz. Açık ağ inovasyon projelerinde Türk Telekom ile işbirliğimizi sürdürmeyi dört gözle bekliyoruz diye de belirtilmiş haberde. Türk Telekom ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin bu haberini sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.